Merhaba arkadaşlar. Erken de kuş kanalımda hoş buldum. Sizlere yeni çok güzel kan e, yaman ve demet göz demirin gibi sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Türkiye'de de en iyi katılımcı olduğu ve herkes tarafından da çok iyi seyredildi. Sizler şimdi bu özür dilerim. Çok güzel bir seyirci oldu ve İtalya'da da ilk bölümden çabaladığım sizler için paylaşmak istiyorum. Herkes e, çok sevdi. Ne bileyim sizlerden oldu. Sizler için de özel kaleleri paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz.